Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte suçluları çizeceğiz. Biz bir polis memuru olacağız ve suçluları çizerek bulmaya çalışacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Polisimi seçiyorum. Ben bir kadın polisim. Onayladım. Evet, buyurun. Hoş geldiniz efendim. Suçlum yeşil bir tişört giyiyordu. Aşağı yeşil bir tişört çiz. Hemen çiziyorum efendim. Şöyle yeşil tişörtümü çizeyim. Şöyle güzel bir şekilde tişörtümü çizdim. Bir de siyah gözlük takıyordu. Okey abicim. Bir de siyah gözlük çizelim bakalım nasıl çizdik. Şöyle bir suçlum var. Ha, kim yapmış? Şimdi bulacağız. Evet, yeşil tişört giyiyor, siyah gözlük takıyor. Şimdi buradan gizli gizliye bulmamız lazım herhalde. Nasıl bulacağım abi ben bunu? Bir bakayım. Yeşil tişört. Bak bunun gözlüğü yok. Bunun hem tişörtü yok hem gözlüğü yok. Bunun hem tişörtü hem gözlüğü yok. Ama bunun gözlüğü yok bence. Bu bunu giyse. Bence şu ya. Tutuklansın abi. Görünmez adam tutuklansın. Yanlış mı? Abi ben ne bileyim ama görünmüyor ki. Ya ne yapayım ben burada? Görünen hiçbir şey yok. Hem buradan gerçekten düşünceleme mi güveneceğim? Oradan bakınca ben kaine mi benziyorum acaba? Allah Allah. Sonraki. Anladık. Yok ha yok. Bu değil demek ki. Yeşil tişört. Bunun gözlüğü yok. Bunun da boyu yok. Şu mu acaba ya? Bunun hem gözü görünmüyor hem şeyi görünmüyor. Bu o zaman. Tutuklansın bu. Doğru mu? Yine yanlış. <laughs> Çıldıracağım ya. Çıldıracağım, bu nasıl bir iş? Abi gerçekten inanamıyorum ya. Ben bunun hangi birini seçeceğim bilmiyorum şu an. Yeşil tişört, ben bunu demek istiyorum. Belki gözlüğünü çıkarmıştır. Yanlış mı? Yine yanlış. Hayret bir şey. Bu nasıl bir şey, ben algılamış değilim gerçekten. Sonraki diyorum. Artık deneye deneye bir yer olduk. Bu değil, bu değil, bu değil. Sırayla gidiyoruz. Yeşil tişört. Uf, bence şu ya. Bu. Yine mi yanlış? Ay çıldıracağım ama. Ama gerçekten çıldıracağım. Suçlu muşlu yok. Bence beni atın dışarıya. Bu mu? Ay, senin ben var ya. Evet, ben hiçbir şey bulamıyorum şu an. Gerçekten nasıl bir polis memuruyum algılamış değilim arkadaşlar. Bu da değil, bu da değil. Bu diyorum hadi. Hadi en son sensin artık. Yeter. Yeter yuh artık. Abi bunların hiçbiri suçlu falan değil. Ben anlamadım hiçbir şey. Hiçbiri suçlu değil arkadaş. Şu kaldı bir bıyıklı. Bu mu? Ha? Eyvallah ya, sonunda bulabildik, çok sağ ol. 10 saat aradıktan sonra. Bence ben hiçbir şekilde polis memuru falan olmamalıyım. Şu hale bak. Herkesin suçlu olduğunu düşünüp en sonunda gerçek suçluyu buldum yani. He, sonunda bir tanesini tutukladık. Hani yeşil tişört gözlük? Hissedeceğim demek ki. Sonraki vakaya bakalım. Sersemlemiş izinsiz giren yapboz karıştırıcısı. Yapboz karıştırıcısını aldım bakalım. Ne diyor? Turuncu bir etek giyiyordu. Kadın yani. Okey. Şöyle turuncu bir eteğimi çizelim. Başka?
Sarı saçları vardı. Şimdi ben buna bir sarı saçlar ekleyeyim şöyle kıvırcık. Kıvırbaş. He, kim yaptı bakalım. Turuncu etek, turuncu etek. Aha kadın. Vallahi kadın. Sizce hangisi yaptı? Turuncu etek ve sarı saçları varmış. Şunu sarı saç, sarı mı? Değil. Abi hangisi bilmiyorum. Ay acaba hangisi? Bunun siyah saçları var. Bunların hepsinin siyah saçı var. Turuncu etek. Bak bu olmasın. Yanlış. Tüh. Bilmiyorum ama ona benziyordu sanki. Turuncu etek yerine şort görmüş olmayasın. Bakıyoruz yine sarı saçları var, turuncu eteği var. Kadınlardan gitmek istiyorum. Bu ablamı, bu erkekmiş. Bu ablamı ben kabul ediyorum ya. Ne diyorsunuz? Bu da mı yanlış? Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir iş ya? Çok zor. Gerçekten ben anlamıyorum. Turuncu etek, sarı saç. Bu olmasın. Bunu seçmiştik az önce. Sarı saç. Bu da turuncu. Bunu seçelim. Bu da yanlış. <laughs> Çıldıracağım ya. Artık yeter. Yeter artık. Şu ablamı tercih ediyorum. Ben bunu mu seçmiştim? Bunu tercih ediyorum. Sarı saçlı. Ya abi hiç kimsenin sarı saçı yok. Yeter, atlayacağım ben bunu ya. Gına geldi be. Bulamıyorum hiçbir şey. Ben bunu yapmadım mı az önce? İnanamıyorum. Ben bunu yapmıştım. Seçmiştim ben bunu sanki. Yoksa seçtiğimi düşündüm mü? Hiçbir fikrim yok. İki kez tutuklandık sonunda. Oh. Bunun nesinin sarı saçı var abi? Hepsi yalan bunların ya. Gerçekten şu hale bak. Yeni kıyafet falan istemiyorum ya. Yeter. He. Berber dükkanı hırsızı. Aşçı olarak çalıştı. Zaman uyuma gitti. Bir sürü kitap okudu. Abi hapishanede tutacağım tabii ki de. Hırsızmış sonuçta. Bana ne kitap okuduysa. Beni ne ilgilendirir bu olay? Kötü karar mı? Onun hapishaneden çıkmaya hazır olduğunu ne alakası var? Abi bana kitap okuduysa. <laughs> Kitap okuduysa bu suçlu olmadığı anlamına mı geliyor? Ben hemen kitap okuduğu için onu göndermeli miyim hapishaneden? Hırsızlık yapmış. Neyin kafası bu ya? Allah Allah. Ödül töreni üçkağıtçısı. Hadi bakalım bunu bulalım. Neymiş? Hırsız kırmızı saçlıymış. Şöyle kırmızı saçları olsun. Okey. Yüzünde çilleri varmış. Şöyle şöyle çil ekleyelim. Sonra bir de kravat takıyordu. Şöyle bir kravat. Evet, çok güzel çizdim gerçekten. Mümkün değil böyle bir şey. Başka kim yapmış bakalım? Çiller miller. Belki çillerden buluruz. Evet. Net çillerden bulacağız. Ben bunun olduğunu düşünüyorum. Evet, sonunda buldum. Allah'ıma şükürler olsun ki buldum. Artık üstad olduk sanki biraz. Ne diyorsunuz? Üçüncüde kaptım bu işi. Dünyanın en küçük vurgunu bakalım kimmiş? Ha, soyguncu mor kıyafetler giyiyordu. Şöyle bence bir kıyafet. Mor kıyafetler. Bir de pantolon giyesin mor. Şöyle bir şort. Okey. Saçları bağlıydı. Saçları bağlı. <laughs> Çok iyi. Saçları bağlıydı. Bana hiç seçenek sunmadın yalnız şu an. Mor kıyafet. Bence olay ne biliyor musunuz? Hiçbirinin suratı görünmemesi. Mor olan. Yanlış. Yanlış. Ama şunu fark ettim ki suratları olmayan doğru çıkıyor. Bakıyoruz tekrar efendim. Bence şu. O değil, onun yanındaki. Hangisini seçmiştim? Bunu seçmiştim. Şimdi bu. Ne oldu? Yine mi yanlış ya? Nasıl olabilir? Saçları bağlıydı. Mor kıyafet giyiyordu. Mor kıyafet. Yani bu olabilir. Aa, saçı bağlı bu işte ya. Yine yanlış. Evet, kim olduğunu bilmiyorum. Lütfen çık artık. Lütfen. Şu mu olsun? Budur belki. Ya yine mi değil? Yeter ya. Yeter be. İstemiyorum, git. Bu muymuş? Puh sana. Puh. Yazıklar olsun be adam. Bunun nesinin saçı mı var toplu olsun ya? Abi söyleyen kişiler bence gerçekten çok saçma yapıyor. Bilmiyorum ya. İzinsiz girene bakalım. Nereye izinsiz girmiş? İzinsiz giren kişi oldukça sersemlenmiş haldeydi. Yani bunu nasıl çizebilirim? Sersem. Okey. Ayrıca kahverengi şapka takıyordu. Kahverengi bir şapka. Peki benim çizim yeteneğime kaç puan ya? Bu nasıl bir şey ya? Zaten bulamıyoruz arkadaşlar yani. Kahverengi şapka bu. Puh sana. Beni kandırmak için yapıyorlar. Gerçekten bunun başka açıklaması olamaz yani. İnanamıyorum şu an. Sersemlemiş haldeydi. Ben ne bileyim. Aa, bak şu sersemlemiş halde ha. Bu değil. Sersemlemiş diyor. Lan hepsi eblekli. Kahverengi şapka bak. Kahverengi yerine kırmızı görmüş olmayasın? Hı? Ay senin tipine ben. Ağzından da salya akıyor. Bu mu çıktı? E ben bunu seçmedim mi az önce ya? Vallahi çıldıracağım artık. Bu oyun benim sinirlerimi hoplattı. Teyze, utanmadın mı? Sersem teyze. Yapboz karıştırıcısı. Kendi isteğiyle hapishane işlerini yaptı. Hapishane işlerini yapmayı reddetti. Bir personeli korkuttu. Hapishanede tutacağız tabii ki de. Personeli niye korkutuyorsun? Ha? Ne oldu? Niye sinirlendin? İyi karar. Kesinlikle henüz ayrılmaya. Evet, aynen öyle. Aynen öyle canım benim. Geliştirdiğim şeye bak. Telefon aldım. Yükseltilmesin hiçbir şey. Islak haydut. Neymiş ıslak haydut? O gün yağmur yağıyor diyor. Yağıyordu. Aynen öyle. Şöyle yağmur damlaları çizelim. Bu bilgiyi ne yapabiliriz? Haydut bir mor... Lütfen bana daha spesifik şeyler söyler misiniz? Mor montu ben nereden bulayım? Montunu ben nereden bulayım? Mor dediğinde bak uydurdum yani. Mont giyiyormuş. E yağmur yağıyormuş. Tabii giyer. Allah Allah ya. Puh size yani. Ve rengi mordu. Oha. Mor olduğunu nereden bildim ben? Oha. <laughs> İnanamıyorum. Okey. Yaptık işte. İnanamıyorum. Mor.
Yağmur yağıyordu. Islanmış birini bulmam lazım. Şu uyuyor ya. Bu olsun suçlu. Hay senin ben. Mor montlu teyze. Ben seni nereden bulayım? Üzerindeki mor mu? Bence bu gerçekten tarif eden insanlar renk körü arkadaşlar. Ve hiçbir şey görmüyor. Bizi kandırmaya çalışıyor. Biz de hislerimize bulmaya çalışıyoruz. Bu oyun benim canımı çok sıktı. Hiçbir suçluyu bulamıyorum. İstifa edeceğim ya. Şurama kadar geldi bak. Bak geldi yani. Şu eksik kana bir bakalım. Özel vakaymış bakalım. Nasıl bir şeymiş bu? Gel bakalım özel vaka. Saldırgan korkutucuydu. Siyah giyinmişti. Siyah tişört çizelim şuraya efendim. Şöyle bir şekilde. Evet. Kısa saçları vardı. Bayağı kısa bence. Düşünüyorum da vampire benziyordu. Ne? Ne alaka abi? Ne vampiri ya? Benim yaptığım vampir dişlerine bakın. Vampire benziyordu. Ağzı abi bu işte vampir. Ha! İşte bana böyle cümlelerle gelin abi. Ha, aynen öyle. Allah'ım vampir de bunları yer. <laughs> Vallahi böylelikle bütün hepsinden kurtulmuş da oluruz yani. Ben bir tehlikeli suçluyu almak istiyorum tekrar özel vaka. Evet, özel vakanızı alayım bakayım. Suçlunun boynu örtülüydü. Şöyle bir örtü var. Okey. Saçları sarıydı. Tamam abim. Başka? Ve müzik dinliyordu ha? Şuraya bir müzik resmi çizelim bakalım. Şöyle. Evet. Bakalım. Müzik dinliyordu. Saçları sarıydı. Bakıyorum efendim. Müzik bak, kulaklık var onda. Evet. Bunda da kulaklık var. Boynu örtülüydü. Saçları sarıydı. Hepsi müzik dinliyor ya bu. Bu. Ya neden ya öyle yaptın ama? Bence suçlu sendin. Boynu örtülüydü diyor ya bu. Kim olabilir? Budur ya, bence budur. Hadi bakalım. Bu sana da. Boynu örtülüydü işte bu. Doğru. 8 kişiyi tutukladım sonunda. Berber dükkanı hırsızı yine. Hücre arkadaşlarıyla arkadaş oldu. Zaman duyuma gitti, asla kaçmaya çalışmadı. Ben bunu bir serbest bırakayım. Kesinlikle çok güzel şeyler yapmışsın. Aferin abim. Haydi sanırım dersini aldı. Aynen öyle. Ben de o zaman istifa ediyorum. Hadi bay.